Merhabalar, ben Hatice. Bugün biraz farklı bir konudan konuşalım mı? Genelde iş, kariyer, başarı gibi konuları ele alıyoruz. Ama yılın bu özel zamanında, yeni yılın eşiğinde kendimize odaklanmaya ne dersiniz? Aralık ayı benim için hep bir muhasebe zamanı oldu. Yani on bir, geri kalan on bir ayda neler yaptım ben dediğim bir ay oldu. Son beş yıldır da her aralıkta bir kağıt alırım. Ortadan ikiye bölerim. Bir tarafa yaptıklarımı, yani iki bin yirmi dört boyunca neler yaptım. Diğer tarafa da iki bin yirmi beşte ne yapmak istiyorum, hedeflerimi yazarım. Çok basit ama etkili bir alışkanlık. Yani Vision Board'un biraz daha taslak halini burada oluşturuyorum ben. Hem geçmişe bakıyorum hem geleceğe de daha sağlam adımlarla ilerlememi sağlıyor. Hedef belirlemekte hiç sıkıntı yaşamıyorum. Benim için çok kolay bir şey. Yani şunu yapalım, buraya gidelim, e, şu kadar, e, kilo verelim, şunu halledelim demek çok kolay oluyor. Ama benim asıl zorlandığım kısım yılın sonunda ne yaptım sorusuna cevap verirken. Yani hem unutkanlık var hem de, e, yıl boyunca aldığım eğitimleri, okuduğum kitapları, yaptığım seyahatleri bir yere yazmıyorum. O yüzden de fotoğraflar olmasa hiç hatırlamıyorum bile. Ha, ben bunu mu yapmışım ya da sosyal medya paylaşımlarım olmasa. Son bir yıl bomboş geçmiş gibi hissediyorum. Bu yıl da aynı durumu yaşadım. Aralık ayı geldi ve acaba dedim ben ne yaptım? Yani n-, neredeyim ben şu anda? Yani iki bin yirmi dört Ocak ayında koyduğum hedefleri yapmış mıyım? Ya da daha fazlasını mı yapmışım? Hangi eğitimlere katılmışım? Düşünüyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ama fark ettim ki burada mesele hatırlayıp hatırlamamak değil. Burada mesele ölçüp ölçmemek. Ben bir şeyleri nasıl ölçeceğimi, nasıl değerlendireceğimi bilmiyorum ve, e, o ik-, iki bin yirmi dörtte koyduğum hedeflerin hangilerini başardım sorusu bende o başarı hissiyatı vermediği için bombo, o boşluk hissi veriyor aslında. Yani yetersiz hissettiğim için yaptığım şeyleri görmüyorum, unutuyorum. Diyorum ya bunu herkes yapıyordur gibi düşünüyorum belki de. Yani biraz daha böyle olduğu için de bu konu üzerine düşündüm. Çevremdeki hocalarımla konuştum, arkadaşlarımla konuştum. Bir hocamın önerisi de şu oldu. Başarıyı somutlaştır. Senin gözünde başarı ne demek? Neye göre başardım diyorsun? Yani elinde hangi veriler var? Bu programda bolca veriden konuşmuşken kendi hayatımıza veriyi bu kadar entegre edememiş olmak beni birazcık böyle şoka uğratan durumlardan bir noktaya geldi ve sonra dedim evet, yani ben bu zamana kadar başarıyı sadece hislerimle tanımladım. Tamamen soyut bir kavramdı benim için ama bu yıl ben daha ölçülebilir, daha net hedefler koyarak başardım hissini artık somutlaştırmak istiyorum. Gözlerimle görmek istiyorum. Belki, e, Excel'de yazacağım, belki bir grafik yapacağım bir yılın sonunda ama bunları net görmek istiyorum. Yani hani Spotify'ın o yıl sonu özeti gibi bir şey yapmak istiyorum aslında iki bin yirmi beş sonunda.
Ve iki bin yirmi beş için de şöyle bir karar aldım kendi kendime. Hedeflerimi sadece hissetmek istemiyorum, ölçmek de istiyorum. Yani net olarak iki bin yirmi beş mottom bu. Ee, geçmişte benim bu iki bin yirmi dörtte dahil olmak üzere iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üç yıllarında hep şu noktada kayboluyorum. Ee, nereden başlayacağım? Hangi hedefimi ne zaman yapacağım? Hangisi daha öncelikli, hangisi daha az öncelikli? Bilmiyorum yani. Hedef önceliklendirme konusu hiç yok. Masamın üstünde bir sürü şey aynı anda oluyor. Çok aslında benim için bir dağınıklık değil ama dağınık bir noktada. Kafamda dağınık, hedeflerim de dağınık. Bu durumu biraz daha netleştirmek adına birkaç yaklaşım denedim. Ee, birkaç yeni yöntem buldum. Yani yeni yöntem benim kendi adıma uyguladığım yeni yöntemler buldum. Mesela Warren Buffett'ı bilirsiniz. Warren Buffett'ın yirmi beşe beş kuralı diye bir şey var. Ben daha önce bir konferansta duymuştum zaten ama hayatıma hiç uygulamamıştım. Bu yöntemde diyor ki yirmi beş tane kural belirle, beşer beşer azalt ve son kalan o beşte en öncelikli olan şeyler senin bunlar. Yani, e, bu yani diyor ki dikkatin dağılmadan enerjini en değerli olan şeylere odakla. Senin için en öncelikli olan şeylere odakla. O yirmi beş kuraldan hangisini elersin, hangisini ilk beşe koyarsın, bunu düşün. Ben bu yıl şunları hedefledim. Kendi ana başlıklar olarak bu arada. Hani kariyer, spor, gezmek, kendini geliştirmek gibi çok genel başlıklarla ilerledim. Birçok şeyi kapsayacak şekilde. Çünkü bunları alt, alt başlıklara bölüp onların üzerinden yapmak istedim. Mesela kitap okumayı bir hedef çerçevesi içine koymaktansa kendini geliştirme arasına koydum. Eğitimi, e, bir hedefe koymaktansa kendini geliştirmenin altına koydum ki hem bunları yapabileyim hem de bu beş başlığı daha etkin kullanmak istedim. Bu benim kendi yöntemim. Belki doğrudur, belki yanlıştır. Herkesin kendi yoğurt yiyişi ve kendi tarzı da farklıdır. Bence bunu kendinize göre uyarlayıp yapabilirsiniz. Bir de bazı şeyleri gerçekten olduğu gibi almaktansa kendi yaşam tarzımıza göre uyarlamak da önemli geliyor bana. Yani okuduğumuz, duyduğumuz her şeyi doğrudan hadi bunu yapalım demek bana çok kafama yatmıyor. O yüzden de yapmıyorum. Hep kendimce bir şeyler koymaya çalışıyorum, eklemeye çalışıyorum ya da çıkartıyorum. Ee, hani bunları yaptım. Ya, mesela bir örnek üzerinden ilerleyeyim. Kendini geliştirmenin altına kitap okumak ve eğitim koydum ya. Bunları da detaylandırdım. Yani sadece böyle bırakmadım. Kitap okuyacağım. E, yani e, zaten her yıl koyuyorum ve yapamıyorum. Bunu daha farklı nasıl yapabilirim diye düşündüm. Burada da ikinci yöntem geldi aklıma. Yani SMART yöntemi. Daha önce çok fazla endüstride ve, e, İş hayatında çok duyduğum bir yöntem ve oralarda kullanmıştım. Ama kendi hayatımı yine kullanmakta geciktiğim yöntemlerden biri diyebilirim. Yani bir hedefini belirliyorsan o hedefinle ilgili bu SMART yöntemi sana yol gösteriyor. Daha net bir yol haritası sunuyor aslında. E, açılımı İngilizceden geliyor. Yani konu ba- e, şey başlıkları. Mesela SMART'ın S'si spesifikten geliyor gibi düşünebilirsiniz. Bu diyor ki SMART yöntemi. Hedefin açık olsun, ilerlemeni takip et, ölçebilir, kendi potansiyeline göre yap. Yani ulaşılabilir şeyler koy ki başarma hissini al. İlgili olsun, abuk subuk bir hedef koyma ve zamana göre yap. Yani biz burada bir yıllık koyduğumuz için zaman çok şey olmayabilir. Hani olmayabilir ama bazen tatile gideceksiniz. Yurt dışı tatili istiyorsunuz mesela. Japonya'ya gitmek istiyorsunuz. Ee, vize gerekmiyor Japonya'ya ama hani bil-, o biletler için zaman bakmanız lazım. Turlara gideceksiniz, turları araştırmanız lazım. Bu tarz böyle zaman tabanlı şeyler küçük alt başlıklarınıza göre değişebilir. Ha, kafamıza otursun diye yine kitap okuma örneğinden bir ilerleyip anlatmak istiyorum durumu. Mesela ben dedim ki bu yıl kitap okuyacağım. E, nasıl okuyacağım peki? Bu yıl dediğim için aslında hani belli bir zamana koydum. Sonra şunu dedim. Her ay bir kitap bitireceğim dedim. Artık hani bitirmeyi de koydum ve daha ne zaman ve ne yapacağımı belirledim. Hani bu yıl her ay kitap okuyacağım. Yani nasıl, nasıl daha ölçebilirim? Her ay bir kitap okuyacağım. Yılın sonunda on iki tane kitap bitmiş olacak. Ulaşılabilir mi? Kendi okuma potansiyelimi biliyorum. Günde e, yirmi sayfa okuyabiliyorum. on on beş günde bir kitap bitse desem kitaplarımı biliyorum. Bu daha rahat tamamlayabileceğim bir zaman dilimine giriyor. Gerçekçi olur mu? E, bu kitap okumayı daha önce de çok seviyordum. Hem iş hayatıma hem kendime çok katkı olacağı için hedefim yaşam tarzıma da çok uygun. Zaman olarak da bir yıl dedim zaten. Bir yıl boyunca on iki tane kitap bitireceğim. Hatta ben biraz daha çılgınlık yaptım bu konuda. Ee, her aya hangi kitabı okuyacağımı bile böldüm. Bu birazcık heyecanlandım bu metodu kullanırken nasıl uygularım diye. Kitap okuma üzerine böyle yaptım. Diğerlerini daha bu kadar hızlı ilerletmedim süreci. Her ay boyunca ilerletmeyi düşünüyorum. Bu yöntemler sayesinde hedeflerim hem hedeflerime hem daha motive bir şekilde başlıyorum, hem de neyi nasıl yapacağımı biliyorum. Net bir şekilde görüyorum. Yani ben Ocak ayında hangi kitabı okuyacağımı bildiğimde kafam rahatlıyor. Artık ay şunu mu önceliklendirsem, bunu mu yapsam, şunu şu da geliyor falan demek yerine ha Ocak ayı geldi bunu yapacağım demeye başladım. Hedeflerimi belirledim ve somutlaştırdıktan sonra Vision Board hazırlamaya karar verdim. Çünkü görsel olarak da beynimiz öğrenmeye çok açık. Dedim ki bunu hayal panosunda yapayım. İnternetten görseller buldum. Okumak istediğim kitapların kapaklarını, gitmek istediğim yerlerin fotoğraflarını.
Öğrenmek istediğim dillerin simgelerini aldım, birleştirdim. Hepsini bir araya gelince motivasyonum daha da arttı ve şu an duvar kağıdımda bile o var. Çok heyecanlıyım mesela iki bin yirmi beşe gireceğim için. Ee, bir de, e, kendime bir, yeni bir günlük aldım. Günlük tutmak bence hem anıları anı bırakıyor, geçmişe dönüp okuyorsunuz. Hem gelişiminizi net olarak takip ediyorsunuz. Ayrıca insanın kendi duygularını ve düşüncelerini anlamlandırması için de inanılmaz yardımcı oluyor. Yani ben bugün bunu yaşadım çünkü sebebi bu diyebilmek bile günlükte ya insanı çok güzel rahatlatıyor. Ben eskiden düzenli olarak kitap okurdum, günlük tutardım ama hayat koşuşturmacasında bu alışkanlıklarımı kaybettim ve bunu kaybettiğimi fark ettiğim noktada hani o sayfa ikiye böldüğüm dediğimde fark ettim ve iki bin yirmi beşte bu alışkanlıkları yeniden kazanmayı hedefliyorum. Peki iki bin yirmi dört sizin için nasıl geçti? Hedeflerinizi iki bin yirmi beş için hedeflerinizi belirlediniz mi? Hayal panonuzu hazırladınız mı? Eğer hala başlamadıysanız belki bu bölüm sizin için ilham olur. Bence başlayın. Yeni umutlar için, yeni bir kendimiz, yeni kendimizi oluşturmak için büyük bir fırsat. Her günümüz değerli çünkü. Artık hedeflerimizi belirledik ya, şimdi sırada onları hayata geçirmek var. Hadi iki bin yirmi beşte hepimizin en iyi haline ulaştığı yıl olsun. Ya buna da gerek yok. Bence basit düşünelim. Hedeflerimizi kendimize göre seçtikten sonra mutlu olmamak için çok az sebep var. Bakış açımıza göre değişir tabii ki bu da. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada podcast'ime abone olmayı ve bu bölümü sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Belki birlikte daha ilham verici adımlar atabiliriz.